Merhaba arkadaşlar, ben Çağdaş. Farming Simulator 2019'a hoş geldiniz. Şu anda karşınızda gördüğünüz bu canavar yeni gelen modlar içerisinde Case Magnum serisinin 2020 modeli olarak geçiyor. Bunu mod bölümünden indirebilirsiniz. Yeni modlar arasında üzüm ve meyve bahçeleri modları da gelmiştir. Burada gördüğünüz 620'lik 2020 kasa şu anda karşınızda. Size daha önce işlediğimiz, evet, şöyle yapalım. Yeni gelen modlar arasında arkadaşlar bağcılık ve meyve bahçeleri olarak güncelleme yapıldı. Bizim istediğimiz bu bağcılığı kendi tarlamıza ekmek istiyorduk ama maalesef bu şekilde yapmışlar. Çünkü elimizdeki ekipmanlar yetersiz ya da oyunun kendi içerisinde başarılamayan bir şeyi var, bölümü var. Yani normalde bu araya çok rahat bir şekilde anlamı traktöre sokup buradan hem toplayıp hem de ilaçlama ve sürme işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü bu araya girecek ebatta traktörler ve tarım makineleri çok var mod bölümünde. Oradan indirip de yapabilirdik. Evet, şu anda otomatik sistem yaptıkları için siz bir şey yapmıyorsunuz. Sadece gübre ve suyu veriyorsunuz. Size 24 ile 48 saat içerisinde ya da belli periyotlar içerisinde sizin hesabınıza paranız yatıyor. Bu şu anda gördüğünüz portakal ağaçları. Burada gördüğünüz gübresi, suyu hepsi burada. Burada da evet elma ağacımız var. Burada da gene gübre ve suyumuzu görüyorsunuz. Mod bölümünde indireceğiniz bölümlerde mod bölümü İngilizce olduğu için bu şu anda gördüğünüz oyunun kendi menüsü. Yani mod bölümünde İngilizce olduğu için bizim videomuzdan tam olarak ismini bulup gene mod bölümünde indirebilirsiniz. Evet, şurada görüyorsunuz elma, portakal. Burada da beyaz üzüm, kırmızı üzüm diye geçiyor. Yani şurada size tekrardan nasıl yapıldığını göstermek amacıyla şöyle yapalım. Ya da öyle yapmayalım da şu şekilde yapalım. Sırt sırta yapalım. Daha güzel olur. Hem yer bakımından sorun olmaz. Evet, şu anda evet, bunu hallettik. Evet arkadaşlar, bu yükseltileri peyzaj yaparak bunları halledeceğiz.
Bunu da hallettik. Şimdi meyve bahçelerimizi ayarlayalım. Bir de tabii ışıklandırma yapalım. Işıklandırmasız olmaz bu iş. Şöyle bir büyük projektör alalım. Şuraya bir tane projektör koyalım. Bir tane buraya projektör koyalım. Bir de böyle iki ağacın arasına projektör koyalım. Tamam. Şimdi hemen elma bahçemizi alalım. Elma bahçemizi buraya ayarladık. Portakalı ayarlayalım. Portakalı da buraya ayarladık. Bir tane daha ışık alalım. Bir tane buraya. Zaten buraya koymuştuk. Bence yeter ya. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nerede bizim ağaçlarımız? Burası daha önce deneme amacıyla yaptığımız yer. Evet, şu anda gördüğünüz gibi işte ağaçlarımızda şu anda meyve yok. Gübre ve suyu bulunmamaktadır. Burada da aynı gübre ve suyu bulunmamaktadır. Şimdi şöyle bir ufak bir peyzaj çalışması yapalım. Şöyle düzeltmem amacıyla düzeltme moduna basalım. Bir dakika, şuradan önce ayar bölümünden yardım penceresini açalım. Çünkü menü birazcık çok karışık olduğu için arkadaşlar ne kadar tuş kombinasyonunu unutuyoruz. Şuradan şunu 0.3'e getirirseniz daha kolay ve daha hızlı. Şöyle gördüğünüz gibi hemen şuradan rampaları. Arkadaşlar bu işlem birazcık maliyete dayanıyor. Eğer paranız çoksa istediğiniz gibi tarlanızı yükseltip alçaltıp düzeltebiliyorsunuz. Şuradan birazdan yanaştıralım. Şöyle fazla oldu. Evet, gördüğünüz gibi ufak ufak böyle yükseltmeler, böyle sivri yükseltmeler falan olduğu zaman şöyle ufaltıp şu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Evet, hemen şu anda gördüğünüz gibi hemen tümsekler şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Daha güzel olur.
Siz buna ne kadar basarsanız ekranın sağ köşesindeki şeyi görebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi gözle görecek bir şekilde onun düzeltme işlemi gerçekleşiyor. İsterseniz şu şekilde de yapabiliriz. Yuvarlak değil de kare modda. Biraz daha büyütüp. Evet, şu anda meyve bahçelerine doğru gidelim. Meyve bahçelerini düzeltmeye gidelim. Evet arkadaşlar, kanalımız en güncel ve en yeni oyunlarla sizlerle canlı yayınlarla birlikte paylaşacağız. Birlikte oyunları yorumlayacağız ve tartışacağız. Bunlar en kısa zamanda PlayStation'ın çıkaracağı olarak Ghost of Tsushima'yı sizlerle beraber tartışıp diğer oyun arkadaşlarımız, ekibimizle beraber hep beraber bundan konuşacağız. Nasıl olmuş diye. Bana kalırsanız bayağı güzel bir oyun oldu. Çünkü yorumlar ve şeylere göre çok çok güzel bir oyun oldu. Tam PlayStation 5'in gelme zamanına göre güzel çıkan bir oyun. Evet, şu anda peyzaj işlemimizi kısmi bir şekilde yaptık. Onu daha sonradan tekrardan düzeltebiliriz. Evet, şu anda gübreleme ve su verme işlemlerini yapacağız.
Şöyle bir açalım. Arkadaşlar her gün, her hafta yeni farming'e modlar geliyor. Bu modları istediğiniz gibi indirip kurabilirsiniz. Arkadaşınızla oynamak istediğiniz multiplayer'da arkadaşınızla oynayabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. İndirdiğiniz modların birebir aynısı arkadaşınızda da olması lazım. Yoksa sizin oyununuza giremiyor. Öyle bir sıkıntı var. Ya da anlamı sıfırdan bir harita açıp arkadaşınızla tekrardan oynayabilirsiniz. O da güzel bir. Burası arkadaşlar, burayı yeni inşaat halinde. Buraya da saman yerleri falan gelecek. Şu anda gübre almamız lazım. Arkadaşlar gübremizi şu anda, evet, şu anda gübremizi doldurmaya başladık. Şöyle bir alalım. Burada gördüğünüz gibi daha önceden burasının peyzajlama işlemi yapmıştık. Buradaki şu arkamızda gördüğünüz inekler için burada gerekli çimen, kuru ot, saman ve silaj işlemlerini buraya şey yapacağız. Evet arkadaşlar, burayı komple yıkıp buradaki inekleri şu üstte gördüğünüz yeni yere taşıyacağız. Ondan sonra oraya taşıdıktan sonra burası tabi tekrardan yine tarlaya çevireceğiz. Haritada şu anda gördüğünüz gibi tarla olarak gözüküyor oraları. Oraları gene tarla olarak, peyzaj olarak ayarlayacağız.
Peyzajlama işlemi birazcık zor bir iş arkadaşlar. Çünkü seviyeyi çok güzel tutturmanız lazım. Seviyeyi tutturamazsanız çok büyük böyle tepecikler ya da çukurlarla karşılaşırsınız ve paranız da azsa bayağı da bir zorluk çekebilirsiniz yani. İşte güzel durmuyor. Tekrardan yine oyuna sil baştan başlayan arkadaşlarımız oldu. Bunları duyduk. Bize kendileri mesajla ulaştılar. Evet, şu anda evet, sağ kapaktan. Arkadaşlar bu tip romork alırsanız daha iyi olur. Bu tip romorkların 5-6 şekilde boşaltma işlemleri var. Hem sizin için daha kolay olur. Mesela böyle meyve bahçesi için böyle çok büyük şeyler almanıza falan gerek yok. Traktörler falan almanıza gerek yok. Çünkü sadece gübre ve su veriyorsunuz. İşleminiz bitiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi su verme işlemini gerçekleştireceğiz. Önce şuradaki üzümlerimize bir su verelim. Yani bizim istediğimiz kendi tarlamıza bu bağ işini kendimiz yapmaktı. Ama maalesef böyle bir şey olmadığı için bunları da idare edeceğiz. Evet arkadaşlar, sağ tarafta gördüğünüz gibi traktörümüzün onarım ve servis zamanı gelmiş bulunmakta. Çünkü traktörünüzü ne kadar çok kullanırsanız, ne kadar çok şey yaparsanız bu onarım süresi daha çok kısalıyor. Şuradan suyumuzu doldurduğumuz zaman evet, şu anda var. Evet, suyumuz dolsun. Şuradan hemen öbür traktörümüze geçelim.
Evet arkadaşlar, şurada sağ tarafta gördüğünüz kuru ot ve saman şeyidir. Evet, ağaçların diplerinde gübreleri görüyorsunuz. Şu anda suyumuz da dolduğu zaman oradaki gübre şeyine bakalım. Eksik gübremiz olmasın. Gübre durumu %65'ten geriye gelelim. Evet, şu anda gübremiz %100 oldu. Evet arkadaşlar, gübre işimizi şu anda bitirmiş bulunmaktayız. Şu anda sulama işlemini gerçekleştirdiğimiz zaman üzüm ve meyve bahçesi işlemimiz tamamlanmış oluyor.
Evet arkadaşlar, suyumuzu doldurduk. Şu anda su verme işlemini gerçekleştirdiğimiz zaman evet gördüğünüz gibi ağaçlar otomatik olarak sulanıyor. Görüyorsunuz. Evet, şuradan da inip de bakabiliriz. Yetişebilirsek. Evet. Gördüğünüz gibi ağaçlarımız sulanıyor. Dipleri gübrelendi. Gübremizi çünkü attık. Otomatik olarak. Her şeyi otomatik yapıyor arkadaşlar. Meyve bahçesi işte belli bir saatleri var. İşte modda yazıyor işte. Oradan sizin hesabınıza para atıyor. Siz sadece gübre ve suyunu veriyorsunuz. İşlemimiz bitiyor. Şöyle içeri girebiliriz. Gördüğünüz gibi. Evet, çok güzel bir meyve bahçesi. Hemen diğer şeylerimize geçelim. Ağaçlarımıza geçelim. Yani görsellik olarak çok güzel yapmışlar. Yani çok beğendim yani. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Evet, şu anda buraya da suyumuzu verdik. Evet, şu anda su verme işlemimiz gerçekleşti. Zaten orada üzümlerimize suyumuzu vermiştik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda ve kanalımıza destekte bulunan Gökhan kardeşimize çok büyük teşekkür ediyoruz. Kanalımızın en büyük destekçilerinden biridir kendisi. Yani bu videolar sizin katkılarınızdan daha da çok büyüyecek. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ağaçlarımız sulanmaya devam ediyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi oyunlar dilerim.